Biz buraya 13 dakikada geldik, tamam mı?
Kaç?
13 dakikada.
Evet.
Normalde otobüsle
Bir saati geçti.
1 saat 45 dakika falan.
Evet.
Mezun olduğum okul da burası.
Burada Doğuş otobüsü var mı?
Yok.
Doğuş şey fiyat grubuna Doğuş mu bakıyordu?
Başka bir şey var da aşağıda kaldı, o arka sokakta kaldı da 3 tane şey var.
Bu yoldan geliyorduk işte herhalde.
Bu yoldan değil abi, o da arka yoldan.
Arka yol mu?
Ha. Ama koyayım, bütün yolları bir ettin ya. <laughs>
Doğru. Burada kaymakamlık falan mı var?
Ha?
Geçen sene şey pasaport için buraya geldim.
Velle. Ben buradaki liseden işte mezun oldum. Yolda gördük ya.
Evet.
Ben İstanbul'un Avrupa yakasını abi nasıl çözdüm biliyor musun?
Nasıl?
2 yıl boyunca kamyona çıkıyordum. O gösterdiğim kamyon var ya.
He.
0 Iveco Daily 2023 model.
Ha.
Ben böyle bir rahat bir motor diyorum.
Araba. Kamyon.
Kamyonet görmedim. Böyle bir şey yok abi. Ama girmediğim sokak kör noktası yok ya aracın.
He. Ne taşıyordun ki onunla?
Dondurma.
Dondurma.
Arkam X40'tı.
He.
Sıcakta atıyordum dolaba enerjiciklerini abi.
Hangi marka? Algida falan mı?
Çok markam vardı benim. Ben çok firmaya çalışıyordum.
He.
Algida değil, öyle çok markalar değil. Pernigotti, Keçi.
He.
Ondan sonra Migros'un kendi ürünü.
Anladım.
A101'in kendi ürünü. Dondurmaları getiriyordum. Pernigotti en pahalısı. Pernigotti'nin reklamı bile yok. Ama adamlar harbi yapıyorlardı yani abi. Pafiner var ya, Pafiner.
Aha.
Onun gibi. Sunset firması yapıyor bunları.
Acaba gerçekten süt kullanırlar mı?
Bilmiyorum ama belki ilk taktıkları zaman kullanıyorlardır. Sonrasında çıkartmış da olabilirler. Ama ben böyle bir dondurma görmedim yani he. Magnum falan yanında tırt yani.
Allah Allah.
Abi canım.
Fiyat açısından nasıl?
Ben niye onu görmedim?
Abi her yere vermiyorlar ki. Şahsen ben her yere vermiyordum. Makro Center'lara gidersen görürsün.
He,
Makro Center'larda var.
he, he, he.
Carrefour gurmelerde var. Bir de böyle çok lüks kasap çakkallarda var ve askeriyeye bırakıyorduk. Bütün askeriyeye de giriyordum ha. Aklımda İstanbul'da hangi askeriye geliyorsa hepsine gitmişim.
Ben hiçbir yeri bilmiyorum ki askeri.
Orhaniye'de var. Esenler Topçular'da var. 4. Levent'te var.
Yunus kask beni aşırı şey yapıyor ya. Başım ağrıyor.
Abi kas sıkıyorsa çıkartalım.
Şeyi sıkıyor, kulaklarımı çok fazla sıkıyor.
Ha, ağrıtır o zaman abi ver.
Dur pardon. Oo, başım pardon.
Bak kaskı giyerken de şöyle giyiyorsun. Açtın ya burayı. Şuraları tutuyorsun. Açacak şekilde böyle geçiriyor.
Açılıyor mu? Hava açıldı. Bildiğin Şubat'ı yaşadık.
Tabii. <laughs>
<laughs> Vallahi bizim Erzurum'un Şubat'ı aklıma geldi.
Motor yolculuğunda abi bütün mevsimleri yaşıyorsun.
Benim ATV'nin bir yaptığım şey bu yoldan
Abi araba geliyorsa yol verecek. Ben artık arkaya döndüm. Kameram da açık. Yiyorsa vursun.
böyle yan yatıyorlar ya.
Bunda değil abi. O takip bunda değil. Al yatayım sana. Yani şimdi çok iyi yatarım da arkadaki kişinin nasıl tepki vereceğini bilmediğim için sıkıntıya giriyor. Bir gün mesela ben adam dedi ki Yunus ya dedi, motorla 2 dakika beni atarsın içeri dedi bana.
Vallahi yatıyorlar.
Ondan sonra ben dedim ki herhalde bu motor hani motora binmiş daha önce, motor sürmeyi biliyor falan diye düşündüm. Abi motora bir bindim, hafif bir yattım, beni bir